Midyat çekimlerimiz devam ediyor. Arkamızda Meryem Ana Manastırı var. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Midyat çekimlerimiz devam ediyor. Bakın arkamızda Meryem Ana Manastırı var. Hemen içeriye geçiyoruz. İçeriden sizlere harika görsellerle güzel bir içerik oluşturacağız diyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen kilisenin iç kısmına geldik. Kiliseyle ilgili bilgi vermeye başlayacağız. Burada bize buranın sorumlusu Gabriel Bey yardımcı olacak. Hemen konuğuma dönüyorum. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Şimdi kiliseyle ilgili bilgi verelim efendim. Buyurun.
Evet, şu an içinde bulunduğumuz köy olarak Anıtlı, eski ismi Hah dediğimiz bir köy. Meryem Ana Manastırı'ndayız. Kilisemiz, şöyle iç kısmına geçelim. Kilise hakkında detaylı bir bilgi verelim.
Evet. Buyurun.
<clears throat> Kilisemiz yapı olarak 2000 yıllık bir yapı. 1700 yıldır kilise ibadet yeri olarak kullanılıyor. 1. yüzyılda Meryem Ana adına bir anıt olarak inşa ediliyor. İç kısma baktığımızda işlemeli taraflara kadar, yani işlemeli taraflara kadar yükseklik olarak 1. yüzyıla ait. Daha sonra 300'lü yıllarda Hristiyanlık bu Turabdin bölgesinde yayılıp kabul edildikten sonra işlemeli taraflardan yukarısı inşa edilip kiliseye dönüştürülüyor ve ibadete açılıyor. 300 yıllık bir anıtın üzerine inşa edilen 1700 yıllık bir kilise. Meryem Ana adını alan ilk kilise ve ilk yer.
Öyle mi?
Evet, Turabdin bölgesinin ilk kiliselerinden bir tanesi.
İçeriye baktığımızda göreceğimiz taşların tamamı orijinal diyebiliriz. En son 23 yıl öncesinde genel bir temizlenme, restorasyon yapıldı.
Hı hı.
Kilisenin diğer özelliklerine baktığımızda tavan kısmı içeriden sekizgen, dışarıdan kare olması.
Hı hı.
Dışarıda göreceğiniz kare kubbenin iç kısmıdır.
Hı hı.
Sunak bölümüyle haç tarafına baktığımızda 5. yüzyılda eklemedir. Haçın en tepesine baktığımızda güvercin figürü bulunuyor.
Hı hı.
Baş aşağı haça doğru iniyor.
Evet. Hı hı.
Başka hiçbir kilisede olmayan bir özellik. Güvercin Hristiyanlıkta kutsal ruhu simgeliyor. İsa Mesih vaftiz olduğunda kutsal ruhun güvercin şeklinde üzerine indiğine inandığımız için güvercin kutsaldır. Sunak bölümünde 7 kemer var. Kemerler dünyanın 7 günde yaratılışını simgeliyor. Kilisenin dış bölümünde göreceğiniz yaşam alanları daha sonra ihtiyaç amaçlı bölüm bölüm inşa edilen yerlerdir.
Hı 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 hı. Şöyle bir baktığımız zaman herhalde burada klasik kiliselerde olan değil mi hocam? Yani sunum
Evet, yan taraflara baktığımızda koro şeklinde ilahi dualar söylenilir.
ha, ha.
İki tane kürsü bulunur.
Evet, kürsülerden bahsetmiştim.
Evet, en ortada da İncil bulunur.
Evet. Evet. Buradan hitap ediliyor galiba bilmeyen arkadaşlarımız için.
Evet, din adamı İncil'i cemaate okuyor. Yan taraflarda koro şeklinde diyakonlar ilahi ve dualar söyleniliyor.
Hı hı.
Yan tarafta da vaftiz yerimiz var.
Şöyle geçelim. Hı hı. Onu göstermek istiyorum.
Evet.
Evet efendim, buyurun. Şöyle gösterelim. Efendim, bilmeyenler için nedir vaftiz?
Vaftiz Hristiyanlığa ilk adım. Yeni doğan çocuklar yapılır. Kilise kuralına baktığımızda bir yaşını doldurmadan yapılması lazım. Bazen 30 günlük, bazen 40 günlük yapılır.
Hı hı.
Buraya normal bildiğimiz su konulur. Çocuk o suda din adamı tarafından yıkanılır. Yan tarafta ilahi dualar söyleniliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kutsal yağlar sürüldükten sonra çocuğa isim veriliyor. Hristiyanlığa ilk adım.
Hı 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 hı.
Vaftizin yapılma nedeni Hristiyanlığa baktığımızda yeni doğan çocuk Adem ve Havva'dan dolayı o günahı taşıdığına inanıyoruz. Vaftizle o günahtan arındığına inandığımız için vaftiz yapılır.
Hı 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 hı.
Evet.
Evet, şöyle geçelim arkadaşlar. Şöyle kilisenin şu kısmını. Burası şey dediniz değil mi? Zaten tek bölümlü.
Evet, kilise tek bölüm. Bir iç kısmı var, bir de teras kısmı.
Hı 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 hı. Yukarıda zaten özelliklerinden bahsettik arkadaşlar. Pencereler, atladığımız bir şey var mı diye bakıyorum. Kubbeden de bahsettik. Hemen şöyle bir dış kısma geçelim. Bu şeyler zaten orijinal dedik değil mi hocam?
Taşlar orijinal. Sadece 23 yıl önce genel bir temizlenme, restorasyon yapıldı.
Evet. Herhalde bu şeyin iki kapı olmasının mantığı da buradan girilip buradan çıkılıyor mu?
Yo, mimariye baktığımızda farklı bir mimarisi var. 3 tane kapısı bulunuyor. Yani farklı.
Hı hı.
Belki farklı bir amaçla inşa edildi.
Evet, bundan bahsedelim hocam. Buyurun.
Fotoğrafa baktığımızda kiliseyi simgeliyor.
Evet. Hı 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 hı.
Fotoğrafın Meryem Ana ile Hazreti Yusuf.
Meryem Ana, hı hı.
Ön ortadaki de İsa Mesih.
İsa, hı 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 hı.
Alt tarafında da krallar simgelenmiş.
Hı hı. Evet. Şurada güzel bir pencere var. Onu da şöyle gösterelim size arkadaşlar. Buraya gelmek isteyenler için hemen bir lokasyon verelim.
Midyat, yani buradan Midyat'tan buraya gelmek için yol tarifi mi?
Hı hı.
Şöyle diyebilirim, Midyat 4 yoldan Batman yolu üzerinde. Batman yolu üzerinde dar geçit tarafına doğru gideceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Dar geçit yolu üzerinde yürüdüğünüzde sol tarafta kalıyor yolu.
Hı hı.
Evet, tabelalarda yazıyor Anıtlı Meryem Ana Manastırı diye.
Tamam. Evet. Anıtlı Meryem Ana Manastırı'ndayız.
Evet.
Aslında biz kilise dedik ama manastır.
Manastır eski zamanlarda aktif bir manastırdı. Göçlerden dolayı faaliyetini kaybetti. Şu an sadece ibadet yeri olarak, yani kilise olarak kullanılıyor.
Hı hı. Evet, orada da bir kapı var dedik. 3 kapımız var.
Evet, 3 tane kapısı var. Evet.
Peki, devam edelim. Dışarıyı mı göstereceğiz?
Farklı.
Evet.
Dışarıya baktığımızda evet.
Evet, buyurun efendim. Evet, bugün de bir taziye var arkadaşlar. Fazla da rahatsız etmek istemiyoruz. Bu taşlar nedir hocam?
3 tane taşımız bulunuyor. Taşlar hangi dönemden kaldıkları bilinmiyor. Hani tarihleri tam bilinmiyor.
Hı hı.
Eski zamanlardan beri varlar. Yaz aylarında dışarıda ayin yaptığımızda üzerine kitap koyduğumuz 3 tane taş.
Bu, ha.
Evet, özellikle 15 Ağustos Meryem Ana Anma Günü olduğu için büyük bir cemaat katılıyor ve büyük bir ayin yapılıyor.
Hı hı.
O yüzden dışarıda ayinler yapılıyor.
Hı hı.
Yan taraflara baktığımızda yaşam alanları.
Evet, buyurun. Evet. Yaşam alanları.
Alt tarafta salonumuz var. Çok amaçlı salon kullanılır. Taziye oldu mu ya da başka bir farklı bir tören oldu mu orada ağırlanılıyor misafirler.
Şimdi yaşam alanı derken neden bahsediyoruz? Buranın şeyleri, görevlileri burada kalıyor değil mi? Onu bir açıklayalım hocam.
Evet, kilisenin içinde görevli bir ailemiz bulunuyor.
Hı hı.
Onun dışında farklı görevliler oluyor.
Hı hı, hı hı. Burada.
Alt tarafta dediğim gibi taziye salonu, çok amaçlı salon diyebiliriz.
Hı hı.
Mutfağımız bulunuyor. Üst tarafta misafirler için kullandığımız odalar var. 2 tane odamız. Yine oturma salonumuz var. Yan tarafında da aile yerimiz bulunuyor. Diğer tarafa baktığımızda kütüphanemiz var.
Hı hı.
Kitaplık diyebiliriz.
Hı hı.
Diğer yan tarafında da sınıfımız var. Köy çocuklarına günün belli bir saatlerinde Süryanice okuma yazma, ilahi dualar öğretiyoruz belli bir seviyeye kadar.
Burası bir Süryani köyü mü?
Köyün tamamı Süryanilerden oluşuyor.
Peki hemen bir şey daha gördüm şurada kapının üstünde. O yazıyla ilgili bilgi verebiliyor muyuz?
Yazı kapımız 2000'lerin başında yapıldı.
Ne yazar orada? Evet.
Onun hakkında bir bilgilendirme, bir kitabe şeklinde yazı yazılmış.
Hı hı. Bir de sağ tarafında görüyorum.
Evet.
O da mı?
Aynı şekilde evet, bir bilgilendirme.
Buranın tarihi ile alakalı.
Kilise kapı hakkında, duvar hakkında bir bilgilendirme.
Herhalde kapının şu kısmı orijinal değil mi? Bakın.
Kapının tamamı sonradan yapılmış.
Ha.
Yani kapı tarafı, duvarlar sonradan. 2000'lerin başında genel bir restorasyon yapıldı.
Hmm. Çünkü neden? Şurada bakın biraz daha koyu. Şuralar biraz daha açık renkli ya.
Taşlar, taş özelliğinden, diğer taşlar sert taş olduğu için diğerleri yumuşak.
O dedim acaba restoran. Hmm.
Yağmur ve kış aylarında zamanla bozulmalar oluyor. Taşlar eskiyor.
Hı hı. Tamam, bir kütüphane bölümünü görelim mi?
Bakabilirsiniz, evet.
Evet.
Evet, şu an kitaplık bölümündeyiz. Kütüphane olarak kullanılıyor. Köy çocukları ya da köyden bir vatandaş okumak istediğinde ya da bilgi almak istediğinde buraya gelip kitaplardan faydalanıyor.
Yani şöyle, siz burada haftanın belli günleri mi yoksa sürekli burası açık ve çocuklara falan eğitimler?
Burası sürekli açık.
Ha.
Evet, çocuklar gelip burada okumak istediği zaman geliyorlar.
Hı hı.
Ya da farklı bir kişi gelip bilgi almak isterse kitaplara bakıp bilgi alabiliyor.
Yani aslında bir manastırda olması gereken bütün unsurlar, yemekhanesiyle, kütüphanesiyle değil mi?
Evet yani.
Hepsi var.
Evet.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, manastırda görevliyim. Onun dışında başka görevlilerimiz rahipler bulunuyor.
Hı hı.
Rahipler manastırlarda normal yaşamını sürdüren, yani normal yaşamdan kendilerini koparıp sadece manastır işleri, evet, yaşamı boyunca manastırlarda yaşıyorlar.
7/24 buradalar. Hı hı. Yeme içme ihtiyaçları, bütün hayatı manastır.
Bütün hayatı manastır tarafından karşılanır. Kendini tamamen dine adarlar, manastırlara yerleşirler.
Evet, evet, o ayrımı sormak istedim arkadaşlar. Peki birazdan devam edelim. Evet, şu anda neredeyiz?
Evet, şu an kilisenin teras kısmındayız.
Evet.
Teras kısmına baktığımızda kare kubbe bulunuyor. İçeriden sekizgen, dışarıdan kare şeklinde dediğimiz kubbe yan tarafta. Kubbenin kemerden alt tarafı orijinal kısmı.
Hı hı.
300'lü yıllarda kalan kısım. Yazı olan kısmı üst tarafı 1939'da orijinali yuvarlaktı. Restorasyon yapılıp kare şekline getirildi. Çan Kulesi'ne baktığımızda Çan Kulesi 2006 yılında yeni inşa edildi. Eski Çan Kulesi'ne yıldırım çarpma sonucu düşmüştü. Yenisi inşa edildi.
Hı hı. Normalde bu çan ne kadar sürede bir çalıyor? Saat kulesi gibi mi düşüneceğiz?
Sadece ibadet saatlerinde sabah, öğlen, akşam olmak üzere günde 3 sefer çalınıyor.
Yani
Evet.
yani şey gibi düşüneceğiz. Normal sanki Şey gibi camilerdeki ezan saatleri bizim 5 vakitse sizin de 3 vakit çan çalıyor.
Günde 3 sefer, 3 sefer cemaatle birlikte kilisede yapılıyor. 4 sefer birey kendi başına. Sadece günde 3 sefer çalınıyor çan.
Ha, yani her gün çalıyor normalde.
Evet, evet.
Şeyi merak ettim ya, şu üzerindeki süslemeler birazcık ilgimi çekti. Şurada herhalde çift kanatlı bir baş gördüm.
Evet, kubbenin üzerindeki figürlere baktığımızda yan taraflarda, en köşelerde melek figürü kullanılmış.
Figürler. Evet.
En orta kısımda haç, haçın altında yine melek figürü kullanılmış. Yan taraflarında çiçek figürü kullanılmış. Kubbenin alt tarafında en orta kısımda haç figürü olarak kullanılmış. Yan tarafında güvercin figürleri, diğerleri bozulduğu için tam olarak ne oldukları bilinmiyor.
Hı hı. Ne demiştik buraya? Orijinal demiştik değil mi taşları?
Orijinal, alt tarafı orijinal, üst tarafı 1939'a ait.
Alt tarafı orijinal. Anladım. Yani burada şu siyah taşlardan itibaren şey düşünüyoruz değil mi?
Yukarısı evet.
Yukarısı 1939.
1939.
Evet ama çok güzel şey olmuş.
Evet. Uyum olmuş evet.
Uyum olmuş. Evet, bir baktığımız zaman en üstte de yine o şeyi gördüm. <laughs> Güvercini.
Şöyle haçın en üst kısmına baktığımızda metal olarak haç güvercin figürü kullanılmış.
Evet, haçın en üstünde. Neden güvercin kullanıyorsunuz?
Kutsal ruhu simgeliyor.
Sizde kutsal ruhu simgeliyor.
Evet.
Peki. Evet, terasta gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, diğer teras kısmına geçelim.
Evet, diğer teras kısmına geçelim. Bu arada çok güzel bir ovaya hakim olarak gördüm burayı. Biz herhalde manastırların etrafında çok fazla yapı göremiyoruz değil mi?
Evet, yani yapıyı bozmaması için etrafına yapılar inşa edilmiyor. Kendisi öyle sade olarak bırakılıyor. Yani etrafında yapılaşmaya izin verilmiyor.
Evet. Evet, şöyle bir gösterelim arkadaşlar şu güzelliği. Bunlar nedir?
Evet.
Zeytin ağacı mı?
Bunlar fıstık ağaçları.
Fıstık.
Şöyle bahçeye baktığımızda tamamı manastıra ait.
Bakalım.
12 yıl önce manastır için ekildi.
Bakın şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Evet.
Muhteşem. Burası tamamen bir Süryani köyüymüş arkadaşlar. Sadece Süryanilerin yaşadığı bir köy. Burası da tamamen manastırın kendi ne diyelim arazisi.
Kendi arazisi evet.
Kendi arazisi. Terasa şöyle devam edelim. Terastan bir de şuradan manzarayı gösterelim. Buyurun efendim. Meryem Ana Kilisesi'ndeyiz. Midyat çekimlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Gabriel Bey yanımızda. Buranın sorumlusu. Şöyle hemen girişi gösterelim. Bakınız. Burası da giriş kısmımız.
Gabriel Bey herhalde buraya gün içerisinde bakın arkadaşlar görüyorsunuz bayağı da bir turist geliyor herhalde.
Evet, yani turistler geliyor. Özellikle Mart aylarında, Mart, Nisan bir de Mayıs ilkbahar aylarında, bir de sonbahar aylarında bayağı bir turist ziyareti oluyor. Onun dışında yaz ayları ve kış ayları biraz daha sakin geçiyor.
Evet, bir de ben sormayı unuttum. Aslında ihtilaflı ama yine de soracağım arkadaşlar. Şimdi kiliseyle ilgili tam olarak ne, hangi dönemde, kimler tarafından yapıldığı ile ilgili bir bilgimiz yok herhalde, değil mi?
Şöyle net bir bilgi olmadığı için pek fazla şey yapmıyoruz. Kilisenin temelleri ilk anıt olarak inşa edildiği zaman Persler tarafından inşa edildiği biliniyor. Daha sonra yapıya baktığımızda bir Bizans mimarisine benzetiliyor.
Aa, evet, evet.
Evet.
Evet, hemen şöyle geçelim. Şurada bir şey var. Onu da göstereyim, kapatacağız arkadaşlar. Şurada böyle bir şey gördüm. Hatta biz şöyle balkon gibi bir şey var. Ona inelim mi?
Şöyle bakabiliriz.
Evet, buradan bakabiliriz.
Evet.
Şurada bir şey var. Burası nedir Gabriel Bey?
Bir sıradan bir avlu. Avluya baktığımızda duvarlar yüksek örüldü. Eski zamanlarda dışarıdan herhangi bir tehlike falan olmasın diye duvarlar yüksek örüldü.
Şöyle bakalım. Hı hı. Yani bu avlunun amacı saklanma ve kaçış gibi bir şey mi?
Herhangi özel bir amacı yok.
Amacı.
Duvarlar örüldükten sonra avlu haline geldi.
Ve şey var. Şuradan giden bir balkon gibi.
Evet, şöyle kilisenin diğer köşesine kadar gidebiliriz. Terası.
Tamam, gidelim. Bakın arkadaşlar, her noktasına varana kadar gösteriyoruz. Çok güzel bir yayın oluyor. Evet, şöyle gidelim. Kilisenin bir diğer noktasına geçiş için böyle bir yol var. Burada havuzlar gördük.
Bunlar da 3 tane su havuzumuz. 30 yıl önce alabalık yetiştirmek istediler.
Hı hı.
Devam ettiremediler, boş kaldı.
Evet. Şöyle yürüyelim. Buradan geçiş yok herhalde. Var mı?
Yok, köşeden sonra geçilmiyor.
Evet, şöyle bir balkon var. Yine o yapının güzel kalıntılarını görüyorsunuz. Hemen şöyle döneyim. Evet. Güzel bir manastır diyelim. Biz hep kilise diyoruz ama manastır arkadaşlar. Evet, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Rica ederim.
Bizler Midyat'a gelmişken Meryem Ana Kilisesi'ni, daha doğrusu manastırını es geçmek istemedik. Sağ olsun ki sorumlumuz Gabriel Bey bize yardımcı oldular. Buraya gelmek isteyenler için bir hemen saat verelim. Haftanın hangi günleri, saat kaça kadar turistlerimiz veya izleyenler gelebilirler? Onun da bilgisini verelim.
Şöyle haftanın her günü açığız.
Açık.
Saat 9.30'dan 14.30'a kadar, 16.30'a kadar açığız.
16.30'a kadar.
Evet.
Evet, akşam 4'e kadar gelebiliyorsunuz.
Yaz aylarında yoğunluk olduğu zamanlar, yani sezon aylarında biraz imkan sağlıyoruz. 5-5.30'a kadar imkan sağlıyoruz.
Ve sürekli sizin gibi böyle anlatan burada yardımcı.
Evet, birkaç görevlimiz var, yardımcı oluyorlar.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Arkadaşlar, sizleri YouTube kanalımıza bekliyoruz. Haftaya farklı bir kilise ile, daha doğrusu manastır ile, Mor Gabriel ile birlikte olacağız inşallah diyelim. Sizlere bir ne diyelim, Midyat akşamından hoşça kalın.